Mehdi biraz daha yüksek olsa sadece köpekler seni duyacak.
Mehdi'nin oyuncak dükkanı. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz?
Bugün Monster Trucks Racing, Kids Racing. Ya dur, ya dur.
Önce ben oynayacağım.
Baba önce açıklaması lazım. Baba açıklaması içinde beni dert oluyor ama. Neyse tamam. Hadi yeşil butona bas. Yeşil butona bas. Ben açıklamayacağım.
Sıcak olsun.
Monster Truck. Sesini kız oğlum. Bizi duymayacaklar. <laughs> Hayır. Sesini kız. Gel lan buraya. Aa. Ne yaptın sen? Okay. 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 Monster Truck Racing. Ben oynayacağım. Hangi renk seçelim? Kırmızı mı seçeceksin? Tamam. Bir seç. Monster Truck böyle büyük araba. Aslında küçük arabalar ama büyük tekerler. Bunun sesini kısalım ya. Çok çok yüksek ses var. Oo, nasıl zıplıyor görüyor musun?
Bak bu da pembe arabası.
Evet ve Amerika'da bak Amerika'da öyle yarışmalar yapıyorlar. Küçük arabalar üstünden ezip geçiyorlar. Monster Truck Race. Woo! Ben korktum. Ay pardon. Aa, müziği kapattım. Bak burada zıplıyor. Bak bu butona bassan da zıplıyor. Aa, başka birisi geliyor. Sakın senin önüne geçmesin. Yoksa babaya para kazanamayacaksın. Ve baba para istiyor. Tuvalete mi gideceğiz? Tamam arkadaşlar biz tuvalete gidip hemen geliyoruz. Hadi gel gel. Koş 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 koş.
Sonra böyle yap.
Ha, onu öyle bir şey yapma. Şimdi arkadaşlar biz geldik. Mehdi tuvaletini yaptım. Merhaba de Mehdi.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi oyuna devam. Baba da kamerayı ayarlasın. Başım döndü. Şimdi biliyorsun biz kazanmadık artık yani. Boşuna oynuyorsun aslında şu an. Yani diğer arabalar çoktan geçti. Böyle ez geçti.
Kazandım.
Aa balonları patlat.
Baba daha çok balon patlattı. Next level yap. Yeşil, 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 yeşil. Aa.
Bu.
He. Tamam. Ne yapıyoruz? Bir kere basacaksın Mehdi. Mesela pop, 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 pop. Her şey mavi yaptık. Denizin altındadır. Bak her şey mavi. Baba çok güzel bir araba yaptı. Ver lan buraya. Okay. Let's race. Hangi araba seçelim bu sefer? Ama çok küçük. İki bas, iki bas. Evet. Loading. Aa, otobüs de var, gördün mü? Ama o frendir, ona basmayacaksın. O arka arkaya gidiyor. Bir yarışmadır bu.
Önü yavaşlıyoruz.
Ama yarışmadır bu. Diğer arabalara geçmen lazım. Ha şöyle. Yani sen kazanman lazım. Şimdi birinci olmak çok güzel. İkinci olmak da güzel. Üçüncü idarede ama dördüncü kesinlikle hayır.
Oo.
Sen birinci misin? Sen mi kazanıyorsun? İnanmıyorum. Benim oğlum kazanıyor. Benim oğlum. Ay bana bir şeyler oluyor. Ama bak arkada kardan adam var, gördün mü? Niye bu kadar çok? Aa o. Arabayı. Mehdi biraz daha yüksek olsa sadece köpekler seni duyacak. O ses neydi ya? Au.
O kazanıyor. O kazanıyor. O kazandı.
Evet, yeşile basıyoruz.
Kazandı.
Yeşil Mehdi. Mehdi yeşil. Mehdi yeşil. Yeşil. Bak baba bir kere balon, bak görüyor musun? Bir balon bana kaldığında hemen patlattım. Sen pat. Yeşil, yeşil, yeşil. Aa, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git. Aa, bir şey gördüm, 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 bir şey gördüm. Telefon benim, ama telefon benim, ama telefon benim, ama hayır, benim telefon, hayır.
İkimiz de bu telefon.
Tamam.
Bak. Böyle şimdi.
Suyun içinde.
Çok güzel bir müzik bu arada.
Suyun içinde.
Ama içinde herkes ne varsa suyun altında kaldı. Oy Dios mio. Bak ne gördüm Mehdi bak. Mini games'i tıklayalım. Bak. Bak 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 bak.
Şu.
Tamam. Hangi? Tamam son yarışma yapalım turuncu.
Şu. Hayır bu değil, bu değil, bu değil. Yanlış.
Ama ben seçtim bile. Baş. Dur. Ay ay ay.
Baştan yapıyorum.
Tamam baştan yapalım. Dur ver ver. Nasıl yapıyoruz bunu baştan? Kapatıp açmamız lazım tekrar. Bu ne biçim saçma şey? Dur bir kapatalım tekrar açalım. Hop. Hop. Çünkü Mehdi istediği arabayı seçemedi. Whatever.
Ben mavi istiyorum.
Sen mavi mi istiyordun?
Şu.
Tamam. Hadi 3'e bas. 3 oynayalım.
Bastım.
Bu son oyun. Sonra kapatalım çünkü video çok uzun sürdü. Aa bu arada bir de tuvalete gittik değil mi? Aslında normal sürdü. Aa arkada polis var. Ana! Polis var! Polis! Polis var! Polis!
Hayır.
Ama bak bak.
Aşağıda Batman arabası var.
Batman arabası mı?
Evet.
Ha demek ki hem Batman hem polis senin peşinde. Oh no you didn't. You big trouble Mehdi.
O kazanacak. O kazanacak. O kazanacak.
O kazanacak da bütün arabaları ezdin geçtin yani. İnşallah içinde insan yoktu. Ay Dios mio.
İkisi de gidiyor.
Ama gaza basmıyorsun, gaza bas. Bas. Ne oldu orada bilmiyorum ama gaza basmamıştın. Yıldızların altında.
O kazandı.
Mehdi you're the best. Bir şey gösterebilir miyim şimdi sana bak. Hop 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 hop. Bak gördün mü? Baba bütün balonları kırdı. Bak play a mini game var. Şimdi bak burada bir dakika ben seçeceğim.
Evet.
Puzzle.
Evet.
Ha.
Şimdi sorun şimdi
Ya başka bir, hayır başka bir araba satın alalım.
bu. Aa, başta.
Telefonu bir kapatalım.
Telefonu kapattım.
Şimdi geri geldik.
Okay. Ama ses çok yüksek. Ay Dios mio!
<laughs>
Kafam acıdı mı?
Çok acıdı.
Öpüm geçsin, öpüm geçsin. Öptüm geçti değil mi? Ama kazanmıyorsun. Herkes seni geçiyor. Ben onu. Sesini kısalım. Mehdi'nin kafası çarptı buraya.
Hayır.
Dur arkadaşlara anlatmam lazım. Arkadaşlara anlatmam lazım. Yoksa duymayacaklar beni. Mehdi kafası çarptı duvara. Ve çok acı değil mi Mehdi?
O kazandı.
Evet sen kazandın. Hadi bu oyunu kapatalım. Çünkü çok uzun sürdü. Rege gücüme, rege gücüme, rege gücüme, rege gücüme, rege gücüme, rege gücüme, rege gücüme. Şimdi Mehdi. Hala acıyor mu kafan? Arkadaşları, arkadaş hepsi sana geçmiş olsun diyor şu an. Ben biliyorum, ben duyuyorum. Evet bak duyuyorum. Hadi Mehdi. Şimdi bazı arkadaşlar hala abone olmadı. Nasıl abone olabilecekler?
Şimdi burada bir buton var. Buraya tıklayarak abone olabilecekler. Ve burada başka bir video var. Buraya da tıklayabilirler. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.